Efendim bu dersimizde harflerin kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılış şekillerini göreceğiz. Önceki derslerimizde harfleri tek tek hem şekil yönünden hem isim yönünden görmüştük. Arap alfabesini oluşturan harfler kelime içinde yazılırken bazıları kendisinden öncekine bitişmez, bazıları kendisinden sonrakine bitişmez özellik taşımaktadırlar. Biz bu dersimizde her harfin kelimede yazılış şekillerini tek tek ele alarak örnekleriyle inceleyeceğiz ve hangi harf nasıl yazılıyor bunları göreceğiz. Unutmayalım ki tek başına yazılışını görmüş olduğumuz harfler kelime içinde yazılırken bazıları büsbütün şekil değiştirmekte, bazıları ise kısmi bir değişiklik göstererek değişik şekilde ortaya çıkmaktadırlar. İşte şimdi harflerin baştan sona, kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılışları. Ancak tümüne geçmeden önce bir iki örnek üzerinde durarak yazılışlarla alakalı bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Birlikte inceliyoruz. Tabloda gördüğümüz gibi ele alacağımız harf tek başına yazılmakta. Elif harfi. Tek başına yazılışı. Tek başına yazılan harfin kelimenin başında yazılış şeklini gösteren ikinci sıradaki bu işarettir. Tek başına yazılan elifin kelime içerisinde görünüşünü buradaki örnekte iyice incelemiş oluyoruz. Ele aldığımız örnek E, B, D kelimesidir. Gördüğümüz gibi elif kelimenin başında yer almakta ve kendisinden sonra gelen harfe asla bitişmemektedir. E, B, D şeklinde okunmaktadır.
Yine aynı elif harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli bu gördüğümüz şekildir. Elif ortada yazılırken şu anda bana göre sağa doğru çıkıntısını gördüğümüz, evet, harfin sağa doğru çıkıntısını gördüğümüz şekliyle kendisinden önceki harfe bitişebildiğine işaret edilmekte. Demek ki elif kelimenin ortasında yazılırken kendisinden önceki harfe bitişir. Bunun için de kendisinde bir çıkıntı oluşmaktadır. Bu yazılış şeklini örnek kelime üzerinde ele alırsak S, E, R diye bir kelimemiz var. Burada kelimenin ortasında yazılan ve kırmızı renkle yazılmış olan bu harf elif, yani hareke aldığı için de hemzedir. Biraz önce kelimenin ortasında yazılış şeklini gördüğümüz elif kendisinden önceki harfe bitişebilmekte. Yani bu örnekte elif sin harfine bitişmiş S, E şeklinde yazılmıştır. Ancak elif ortada yazıldığı zaman kendisinden sonraki harfe bitişmediği için de kendisinden sonra gelen harfler müstakil olarak yazılmaktadır. Okunuşuna bakarsak bu kelimeyi S, E, R şeklinde okumuş oluyoruz. Elif'in kelimenin sonunda yazılış şekli de ortada yazıldığı şekil gibidir. Örnek kelimemiz NBE kelimesidir. Nun harfi üstünü ile okunmakta, Ba harfi üstünü ile okunmakta, Elif harfi de üstünü ile okunmakta. N, B, E. Gördüğümüz gibi kelimenin sonunda yazılan elif bir önceki harfe bitişmekte ve yazılış şeklinin görüldüğü gibi bir çıkıntı ile öncesine bitiştiği halindedir. İkinci örneğimiz Ba harfi. Ba harfi tek başına görüldüğü gibi yazılmakta. Ancak Ba harfi kelimenin başında sonu kopmuş yarım bir şekilde gözükmektedir.
Ba harfi her ne kadar kelimenin başında bu şekilde yazılırsa da örnek üzerinde yazılış şekli daha belirgin olarak ortaya çıkacaktır. Örnek kelimemiz B, D, L kelimesidir. Görüldüğü gibi ba harfi tek başına yazıldığı şekliyle değil, sonu kesilerek kendisinden sonra gelen dal harfine bitişmiş, dal harfinden sonra da lam gelerek B, D, L şeklinde okunmaktadır. Ba harfi kelimenin ortasında bu şekilde yazılmakta. Yani bir çıkıntı ve altında bir nokta halinde bulunmaktadır kelimenin ortasında. Bununla ilgili örneğimiz Ra, B, Sa kelimesidir. Burada her ne kadar ba harfi kelimenin ortasında yazılırken ortada yazılan şekliyle öncesinde bir çıkıntı devam etmezse de ba harfinin kelimenin ortasında bu şekildeki bir yazılış şekliyle görülebileceği gibi sağa doğru bir çıkıntısı olan önceki harfe bitişmiş şekilde yazılış örneklerine de rastlayabiliriz. Ama burada sadece kendisinden sonrakine bitişen haliyle örnek kelime kullanılmıştır. Kelimenin okunuşu Ra, B, Sa'dir. Ba harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli gördüğümüz gibi bir önceki kelimeye bitişmiş halde ama ba harfi bütünü ile yazıya yansımış durumdadır. Örnek kelimemiz V, C, B kelimesidir. Örnekte de görüldüğü gibi ba harfi asli şekliyle kendisinden önce yer alan cim harfine bitişmiş ve V, C, B olarak okunmaktadır. Bu örnek kelimeleri de dikkate alarak bütün harflerde yazılış şekillerini benim işaret ettiğim ve okuduğum sese dikkat ederek birlikte takip edelim. Ta harfi kelimenin başında yazılış şekli, örnek kelimemiz T, R, K. Ta harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli, örnek kelimemiz Y, T, M. Ta harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli ve örnek kelimemiz S, B, T.
Geçiyoruz. Sıradaki harfimiz F. F harfinin tek başına yazılışı. Kelimenin başında yazılış şekli, kelimenin başında yazılış şekli ile ilgili örnek kelimemiz fekale. Kelimenin ortasında yazılış şekli, örnek kelimemiz veseka. Kelimenin sonunda yazılış şekli, örnek kelimemiz yerithu. Cim harfi tek başına yazılışı. Cim harfinin kelimenin başında yazılış şekli ve bununla ilgili örnek kelimemiz cezi'a. Cim harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli ve örnek kelimemiz vacera. Cim harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli ve örnek kelimemiz nezice. Tek başına yazılan harf H harfi. H harfinin kelimenin başında yazılış şekli ve örnek kelimemiz hasede. H harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelimemiz sehara. H harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelimemiz feleha. Tek başına yazılan harf H harfi. H harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelimemiz harace. H harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelimemiz fehura. H harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelimemiz feseha. Dal harfinin tek başına yazılışı. Dal harfinin kelimenin başında yazılış şekli ve örnek kelime dehara. Dal harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime yediye. Dal harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime ye'idu.
Tek başına yazılışı görünen harf zal harfi. Zal harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime zeleka. Zal harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime bezele. Zal harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime nefeze. Ra harfinin tek başına yazılışı. Ra harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime rakibe. Ra harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime şeribe. Ra harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime nefera. Z harfinin tek başına yazılışı. Z harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime zebura. Z harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli. Örnek kelime feze'a. Z harfinin kelimenin sonunda yazılış şekli. Örnek kelime feyeze. Sin harfinin tek başına yazılışı. Sin harfinin kelimenin başında yazılış şekli. Örnek kelime sebeka. Sin harfinin kelimenin ortasında yazılış şekli.